Hacı kaldı. Ben sevdim el.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery'de
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Murder'ın saçma e,
Ne zaman sarhoş oldum.
yani başardık. Yani böyle bir tane server yarattım.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm.
Bu arada herkes benim kimseyi tanımıyor. E, bir tek Real Shadows, yani e, Mavi Oyun'un ses ekibinden şuradan bir pırtlayayım ben. Tamam. Dur. Yapak. Ee, arkadaşlar video videoyu böyle yaptım. Ee, saçmalamasyon kısmında bu videoyu bulabilirsiniz. Bay bay.